Dostlar, Throne and Liberty'nin yeni bir bölümünden herkese merhabalar demek istiyorum. Ee, çok heyecanlıyım bu bölümde çünkü artık Endgame Content'e yavaş yavaş başlıyoruz. Ee, ilk co-op dungeon'ımızda Tyrant Isle e, olarak belirledim. Çünkü Longbow ve staff veriyor. Kullanacağımız ekipmanları veriyor. Hepsini yirmişer kere yapacağız aslında yıldızlı olanları, elli level ve yıldızlı olanları. Ama ben ee, Tyrant Isle'dan başlamak istedim. Party Matchmaking'e tıklıyorum. Tyrant Isle seçili. Buradan rolümü seçiyorum. Ofansif olarak e, bin altı yüz combat power'ımızı gerekliliğini bin altı yüz otuz bir ile karşılıyoruz. Request Matchmaking dedim. E, bulduğunda dungeon'a girdiğimizde tekrar kayda gireceğim. Dostlar, yaklaşık dokuz dakikadır ben dungeon'a giremedim. Sıra bekliyorum. E, sıra değil aslında, parti bulmasını bekliyorum. Çok uzun sürdüğü için de ben geldim, kontrat aldım buradan. Ee, gördüğünüz gibi Accepted Contracts bölümünde beş tane kontra-, kontratım var. Ee, bir yandan bunları gerçekleştiriyor olacağım. Zaten be-, e, biz oyunumuza devam ederken o arka planda dungeon'ı arıyor. Ee, neden uzun sürdüğüne dair bir fikrim yok. Onunla ilgili bir bilgi edinirsem de onu da paylaşacağım. Ama, e, şunu göstermek istedim. Dungeon ararken bir yandan da günlük diğer işlerimizi oyunda gerçekleştirebiliyoruz. Ben de şu anda o şekilde ilerleyeceğim. Ee, bir gelişme olduğunda tekrardan kayda gireceğim. Dostlar, e, ben zindana girdim. Bir grup bulup, e, manuel şekilde girdik party board'dan. Şu anda zindanın içerisindeyiz. E, Tyrant Isle'dayız. Devam ediyoruz. Anlamaya çalışıyorum açıkçası. Sadece şu anda yaptığım şey yanlış bir şey yapmamak için içerideki gruptaki arkadaşları takip etmek. Çünkü acemiyim. İlk girişim. Ne yapılması gerektiğini bilmiyorum. E, size tavsiyem ilk girişinizde o olacak. E, gruptaki arkadaşları takip etmeniz olacak. En azından yanlış bir şeye sebebiyet vermemiş oluyoruz böylece. Bu yere açılan skill, e, sanırım Vent oyuncusunun bir skill'i. E, içerisine durduğunuzda health ve mananızı regenliyor. Gayet, e, ciddi miktarda regenliyor. Çok da değerli bir skillmiş anladığım kadarıyla. Duvara yapışmamız gerekiyor olabilir mesela. Evet, sanırım buradan bir yaratık çıkacak. Birazcık, e, Tyrant Isle'ı paylaşmış olalım. E, herkes kuşa dönüştü. Bir yere gidiyoruz. Ben aşağıda kaldım. Umarım yetişebilirim. Yetişebileceğimi düşünmüyorum. Tamam, yetişemedim. Şimdi ne olacak? Tek yetişemeyen de benim zaten. Tekrar oradan sanırım fırlamam gerekiyor anladığım kadarıyla. Ben tekrar oraya gideyim, fırlayayım, e, içeriye gireyim. Arkadaşların girdiği yere. Ondan sonra kayda tekrar gireyim. Tekrar zıpladık oradan. E, kuşa dönüştük. Ama ben yine giremedim. E, sanırım bir şey yanlış yapıyorum. Ee, arkadaşlar orada öldüm. Giremedim içeri. Öldüğümde arkadaşların yanında doğdum.
Şimdi zindana devam ediyoruz. Evet, sanırım final boss'umuz geldi. Ee, heyecanlıyım açıkçası. Evet, Toblek. Ee, final boss'umuz gelmiş. Geldi yani. D P S'imizi çıkartalım. Ee, yanlış bilmiyorsam çıkarttığımız D P S'e göre boss'u öldürdüğümüzde, e, çıkarttığımız D P S'e göre bir, e, drop olacağız. Şansımız buna bağlı olacak. Tek yedim ben. Bir şeyi yine, yine yanlış yaptım anladığım kadarıyla. Olsun, deneye yanıla öğreneceğiz sonuçta. Ee, yapacak bir şey yok. Ha, giriş yapamıyor muyum? Ee, sanırım giriş yapamıyorum. Kapandı kapılar. Yanlış yapmam önemli değil ama keşke neyi yanlış yaptığımı öğrenebilseydim. O iyi olabilirdi. Ee, giriş yapmayı deniyorum ama olmuyor. Tamam, ilk boss turumuzda seyirci olarak katılmak varmış. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben boss kesildiğinde kayda gireceğim. Şimdi bir arkadaş daha öldü gruptan. altı kişilik grubun dördü şu anda içeride. Biz ikimiz, e, dışarıdan seyirci olarak <laughs> destek veriyoruz yani. Bu bana aşırı saçma geldi. E, bir boss turunda sonuçta denemeler sırasında ölümler olabilir. E, yani tekrar giremiyor olmak bence aptalca, açık konuşmak gerekirse. Neyse, belki bilmediğimiz bir şey vardır. Devam edelim bakalım. Evet, şu anda, e, dört arkadaşımız sağ olsunlar zindanı tamamladılar. Sandığı açacağız ama bize bir item verecek mi? Emin değilim. Bunların tamamını bana vermemiştir sanırım. Confirm diyelim, bakalım ne geliyor ne gidiyor. Ha, o içlerinden rastgele itemler verdi anladığım kadarıyla. Tamam. Ee, ilk zindanı günah ile sevabıyla tamamlamış olduk. Buradan da dönüyoruz. Ee, az önce bir şeyler öğrendim. Boss try to dodge this diye bir, e, animasyona giriyor. Bunu söylediği zaman yerdeki geyserlerle arkadaşlar havaya zıplıyorlar ve, e, o skill'i dodge'lamış oluyorlar. Bir dahakinde ben de buna dikkat edeceğim. Ölmemeye çalışacağım. E, devam ediyoruz. Dostlar, e, şimdi Roaring Temple Dungeon'ındayız. E, bu dungeon'a da ilk defa girdim. E, bununla birlikte görüyor olacağız. Şöyle şuraya bir alan skill yerleştirelim. Tyrant Isle'da, e, normalde bizim itemlarımız, ancak, e, şu anda oraya parti bulamadım. E, Dungeon'lara parti bulmak açıkçası biraz sıkıntılıymış. E, iki tane parti buldum, girdik. E, ne D P S'i D P S ne tankımız var ne Vendimiz heal atıyor. E, iki partide de wipe yedik, ilerleyemedik. Çıkmak zorunda kaldım. Şimdi başka bir dungeon'ı bari deneyeyim dedim. Şu anda da, e, söylemiş olduğum gibi hangi Roaring Temple, evet, Roaring Temple dungeon'ındayız.
Sular yükseliyor. Bakın mesela bu mekanikler çok hoş. Ee, buraya normalde çıkamayacağımız bir yere sular yükseldiği için çıkabildik. Ee, bunu birlikte yapmak istiyorum. Evet, yine tabii kayda girince bizim Discord'dan arkadaşların yazası tutuyor. Ben hemen sessiz alıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bu dungeon'ı birlikte yapmak istiyorum sizinle. Görelim, birlikte görelim. Ee, neler yapılıyor, nasıl ilerleniyor. Bir rehber tadında olmasını istiyorum videonun. Şu önümdeki arkadaşı keşke alabilsek ee, bir şekilde de ben rahat D P S yapabilsem. Şu üç yıldızlı olanlara mı vuruyoruz acaba? Bir karmaşa var şu anda ama. En azından kesebiliyor partimiz. Önceki e, girdiğim partilerde gerçekten hiçbir şey yapamıyorduk. Yani e, bayağı aciz partilere denk geldik. Sanırım gear'ımızı yükseltene kadar biraz e, böyle şeylerle karşılaşacağız. Şu anda Roaring Temple Dungeon'da ilerliyoruz. Umarım bu defa e, bir önceki Dungeon'da olduğu gibi kenardan izleyen değil, boss'u kesen <laughs> tarafta olabilirim. Daha dikkatli oynamaya çalışıyorum. Boss'un ellerini veya işte a- e, animasyonlarını takip etmeye çalışıyorum. İnsanlar ne yapıyor onları gözlemliyorum. Sadece D P S'e odaklanmıyorum. Bir öncekinde ders aldım. Karşımıza yeni yeni bosslar geliyor. Tabii açıkçası e, bir yandan şey de önemli burada. E, efektleri mesela şu yerden çıkan efekti kim yapıyor? Boss mu yapıyor? Bize zararlı mı yararlı mı? Bunları öğrenmek gerekiyor ki kaçılacak bir şeyse bunu yani öğrenmemiz gerekiyor. Veya içinde durmamız bize fayda sağlayacak bir şeyse yine bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunlar zamanla olacak şeyler. Bir anda olmuyor tabii. Hmm. Oo, tehlikeli bir mekana benziyor aşağısı. Umarım dungeon'ı bilen birileri vardır da yönlendirir. Herkes yeni öğrenmiyordur benim gibi. Rastgele yerlerden mi ateş fışkırıyor? Hayır. Belli oluyor aşağıdan. Nereden fışkıracağı. Ama tabii lambaya çarparsak olmaz. Tamam. Karşıya geçiyoruz şu anda. Evet, kimse yok aslında çevremde ama benim eee, sanırım karakterin uyuyası gelmiş. Olur öyle.
Alan e, A O E hasarım bayağı güzel. O anlamda karakter seçimimden mutluyum. Buradan mı buradan mı? Oradan bir kişi gidiyor. Buradan daha kalabalık gittiğine göre ben de sürü psikolojisine uyarak buradan gidiyorum. Arkadan gelen arkadaş da diğer tarafa giden de geliyor. Bunu mesela neden skipliyorlar? Şu arkadaş neden koşuyor mesela vurmak yerine? Ben onu merak ediyorum şu anda. Amacı ne acaba? Bakalım, evet. Takip ediyoruz. Sürü psikolojisi. Ee, bildiğini varsayıyorum. Şurada bize e, görev verdi Dungeon. Ancient Berserk Shade Wizard. Evet, şunu öldürmemiz gerekiyor. Arkadaş gerçekten de biliyor sanırım. Bildiği için koşuyor. Sadece şuradaki e, Wizard'ı kesmemiz gerekiyor ama bu kadar mob ile biz nasıl keseceğiz bunu? Onu da tabii düşünmek gerekiyor. Ha, burada da varmış aynı boss'tan. Tamam. Şöyle kombomuza e, Hellfire Rain'le başlayalım. Çevremizde çok fazla mob var. Umarım başarılı bir şekilde kesebiliriz. Yerimde durmamam gerektiğini hissediyorum açıkçası. Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum hiçbir fikrim yok ama e, oyunun bana verdiği hissiyat bu. Yerimde durduğum an çünkü e, çok fazla hasar alacağımı düşünüyorum. Evet, e, doğru da düşünüyormuşum çünkü gerçekten de yerimde durduğum anda, sabit durduğum anda çok fazla hasar aldım. Hemen dönüştüm tekrardan, koşacağız büyük ihtimal ama e, arkadaş çekildi. Temizleyecek miyiz acaba? Temizleyemeyiz ki, temizleyemeyiz. Laoli'yi ben takip ediyorum çünkü dungeon'ı bilen birine benziyor. Yerde bir etkileşim var. Ne bu? Campfire. Ha, güzelmiş. Tamam. Biraz vuralım biz de. Yardımcı olalım. Şöyle bir alan skillimizi buraya vurursak bence verimli bir e, Rain, Hellfire Rain olacak. Kestik sayılır. Az kaldı. Şöyle alan skilllerimizi vurmaya devam edelim. Ha gayret. Tamam. Şurada bir oturup bir soluklansak aslında hiç fena olmayabilir. Şimdi boss fight'a giriyoruz gibi hissediyorum. Ee, aslında hissetmiyorum, görüyorum ama tabii final boss mu değil mi bilmiyorum. Laoli de benim gibi dinleniyor. Ee, ekip en azından kayıtta olmadan yaptığım bundan önceki iki dungeon'a göre gayet başarılı bir ekip. En azından ilerleyebiliyoruz. Diğerlerinde ilerleyemiyorduk. Sürekli wipe yiyip duruyorduk. Açıkçası birazcık sinirimi de bozdu. Ee, ben de yanlış oynuyorumdur illaki ama ne heal geldi ne tank vardı. Hani sıkıntılıydı yani açıkçası bundan önceki partiler. Burada Laoli isimli arkadaşımızın bir şeyler bildiğini düşünüyorum.
Blade ve Great Sword oynuyormuş. Chimerius acaba Final Boss mu? Büyük ihtimal Final Boss'tur. Ee, dikkat etmek gerekiyor. Şurada mesela bir yukarı zıplama mekaniği var. Acaba ne için var? Aklıma bu soru geldi hemen benim. Lauli de geliyor şu anda. O yukarı zıplama mekaniği mesela kesin bir şeylerden kaçacağız bir noktada. Bir skill'i dodge'layacağız, bir şey yapacağız falan filan gibi bir durum var kesin. O yüzden zincirlerin altında oynayacağım ben mümkün olduğunca. Hemen şuradan F'ye basarız öyle bir durum olduğunda. Tamam, ben kombomu yine Hellfire Rain'le başlayacağım. Ee, hemen komboma başlamak istiyorum. Çünkü bu bosslar genelde yerlerinde durmayan bosslar oluyor. Ee, yerinde durmayan bir boss'a da Hellfire Rain'i oturtmak kolay olmuyor açıkçası. Ee, hatta mümkün olmuyor pek. Şu anda bir sorun gözükmüyor. Ee, D P S'imiz de sanırım yüksek. Bizim değil de ekibin yani. Şu anda bana mı hedef aldı bilmiyorum. Şu anda sanki benimle meşgul gibi. Ee, ekibimizin hasarı da yüksek. Canı hızlı iniyor gibi duruyor şu anda. Eğer bir sorun olmazsa keseceğiz. Ama, e, işte o az önceki zincir mekaniği birazcık aklımı karıştırıyor açıkçası. Çünkü bir noktada belli ki dikkat etmemiz gereken bir şeyler olacak burada. Neden bana bakıyorsun? Bana bakma. Git başkalarına bak. Bu boss yerinde duran bir bossmuş. Ee, sırf beni haksız çıkartma, çıkartmak için. Ee, diğer bossların aksine yerinde gayet sabit güzel duruyor. yüzde kırka kadar da canı düştü. Hellfire Rain'imi ben tekrar attım. Gördüğünüz gibi altında Burning etkisini ona kadar stackledik. Bu yüzden üç tane fazla, e, Fireball'umuzu gönderiyoruz. Bir alan skill'leri gelmeye başladı. Ben şuradan bir uzayayım mı şöyle acaba? Doğru bir şeyler mi yaptım acaba? Bilmiyorum. Öyle bir öyle bir vibe aldım. Böyle yapmam gerekiyormuş gibi bir vibe aldım. Aa, diğer arkadaşlar neden dışarıda? Evet, sanırım, eee, burayı başarısızlıkla sonuçlandıracağız gibi hissediyorum. Çünkü bazı arkadaşlar dışarıda kaldı. Neden bilmiyorum. Neden ben tanklıyorum? Tabii kafamda çok fazla neden diye başlayan soru var. Ben en iyisi şuradan kaçabiliyorsam F tuşuyla bir kaçayım. Yok, kaçamıyorum. Hiçbir şey yaptırtmıyor. Çünkü ben tanklıyorum. Ee, dayanabilirsem aslında. Ama nasıl dayanayım? Ee, Mage oyuncusu olarak nasıl dayanabilirim? Keseceğiz gibi duruyor dayanabilirsem.
yüzde altı canı kaldı. Öldüm. yüzde altıya kadar dayanıp, e, yüzde altıda ölmek iyi olmadı. yüzde beş buçuk bir kişi mi kaldı içeride? Tamam, başarısızlıkla sonuçlandı bu denememiz. Bayağı yaklaşmıştık. Bir dahakine keseriz. Bir anda dışarıda çok fazla arkadaş gördüm ben. Bir anda hepsi öldü sanırım. Tekrar deneyeceğiz. İçerideki arkadaş, e, inatçıymış. Evet, şimdi öldü ve tekrar deniyor olacağız. E, diğer arkadaşı da bekleyelim. Çok yakındı. E, diğer arkadaşı neden içeri almadılar acaba? Neden başlattılar fight'ı? Tamam, e, bu parti de bir aptalladı beyler. Arkadaşlar, hanımlar, beyler. Ben, e, kaydı bir durdurayım. Başarılı bir şekilde herkes içeri girdiği zaman, denediğimiz zaman tekrar kayda gireceğim. Arkadaşlar şu anda kesmeyi deniyoruz. Ee, bir kaybımız var bile açıkçası. Bir arkadaşımızı kaybettik. Bakın dışarıda bekliyor gördüğünüz gibi. Ee, biz devam ediyoruz denemeye. Ee, canı iyi gidiyor ama işte, e, bir noktada bayağı yüksek hasarlar vermeye başlıyor bize. O noktayı da, e, şu an bana döndü mesela. Ben şu anda kaçacağım çünkü şöyle bir şey yapıyor. Hellfire Rain'imizi atalım. Ee, sizi yerine sabitliyor, ee, ve böyle bir ateş saldırısı gibi bir şey yapıyor. Sizi bir anda çok yüksek bir hasarla egale ediyor. Evet, kestik şu anda boss'umuzu. Ee, kayıttayken kesmemiz de iyi oldu. Sandığımızı açıyoruz. Bakalım, e, ne kadar D P S yaptık. Şansımıza ne alacağız, ne çıkacak. Kayıttayken hep birlikte görelim. Ee, bu düşük level bir dungeon'mış. Ee, anladığım kadarıyla. Çünkü içinde epic item bile yok. Tamam olsun. iki yüz yirmi, e, token'ımızı buraya vermiş olduk. Kabul ettik. Ödüllerimizi aldık. En azından bugün bir zindan tamamlayabilmiş oldum. Çok, e, mutsuz değilim bundan dolayı. Yeni bir şey olduğu zaman kayda gireceğim. Dostlar, Tyrant Isle'a geldim. Ee, şu an yani yine biraz sakat bir parti var ama ilerleyebiliyor gibi duruyoruz şu an için. Bakalım. Ee, geçen gün yapamadığımız mekaniği bugün yapabilecek miyiz? Tekrardan kayıttayken denemek istiyorum. Şimdi burada bir, e, fokurdamalar olacak. Ondan sonra o fokurdamaların içerisine girip, evet gördüğünüz gibi fokurdamalar başladı. Fokurdamaların içerisine girip, he, ben yanlışımı anladım. Ben o fokurdamaların içine girmeme gerek yok. Havuzun herhangi bir yerinde durmamız bizi fırlatmaya yetiyor ve ben uzaklaşmış oluyorum oraya gittiğim için. İnsanlar boşuna burada beklemiyor. Tabii ben kayda girdiğim an yine klasik abi. Ee, Discord'dan birileri yazıyor. Susturdum. Evet, şu an fırlayacağız ve yetişeceğiz şu anda diye umuyorum. Evet. Ben yine yetişemeyeceğimizi öngörüyorum ama bakalım, hayırlısı. Tamam, bir şekilde yetiştik. Evet, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Boss'a geldiğimizde kayda gireceğim. Şimdi boss'a giden yolda bir kez daha aynı mekanik varmış. E, Geyser'in içerisine giriyoruz. Şimdi fokurdamalar başlayacak. Bizi fırlatacak. Bekliyoruz. Diğer tarafı öğrenmem iyi oldu çünkü e, görüntü itibariyle sadece burayı fırlatıyormuş gibi gözüküyordu ama en dipte duranı da fırlatıyormuş. Şu an tekrardan e, geyser'in içerisindeyiz. Bizi fırlattı. Evet, boss'a geliyoruz böylelikle. Bura, bu yolu hatırlıyorum. Boss yolu burası. Ben e, kayda boss'u öldürmek üzereyken tekrar gireceğim arkadaşlar. Dostlar, boss'u kestik. Şimdi ödülümüzü alacağız. Daha doğrusu ben yine izleyici tarafındaydım. Confirm dedim. Ödülümüzü aldık. Dungeon'ımızı tamamladık. Ee, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ee, bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın.